Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir origami çalışması yapacağız. Origami, Japonların kağıt katlama sanatıdır. Ori'nin anlamı katlama, gami'nin anlamı kağıt demektir. Tarihte origaminin ilk ne zaman ortaya çıktığı ile ilgili bir bilgi yoktur. İlk olarak kağıdı icat eden Çinliler tarafından yapıldığı ve Budist rahipler tarafından Japonya'ya getirildiği bilinmektedir. Turna kuşu Japon kültüründe önemli bir yere sahiptir. Aynı önem origami turna için de geçerlidir. Japon efsanelerine göre 1000 tane turna kuşu katlayana bir dilek dileme hakkı verilir. Turna kuşunun günümüzde popüler olmasının sebebi Sadako Sasaki isimli 12 yaşındaki bir kız çocuğudur. Sadako'nun hüzünlü hikayesini merak edenlere bırakıyorum. İsterseniz kitabını temin edip okuyabilirsiniz. İsterseniz internetten araştırabilirsiniz. Daha sonra üzerine konuşabiliriz. Biz de bugün uygulamamızda bir turna kuşu yapacağız. Turna kuşumuzu yapmamız için gerekli olan malzemeler eski dergiler olabilir. Renkli A4'ler, el işi kağıtları olabilir. Eski karikatür dergileri ya da gazeteler olabilir. İşte burada gördüğünüz gibi bir karikatür dergisinden yaptığım bir turna kuşu. Burada yine işte bir market kağıdından, reklam kağıdından yaptığım bir turna kuşu. İstediğiniz kağıdı kullanabilirsiniz. Ben mavi rengi seçiyorum kendime. Öncelikle kağıdımızı alıyoruz. Kağıdımızı önce kare haline getirmemiz gerekiyor. Kare haline getirebilmek için köşesinden düz olacak şekilde katlıyoruz. Bir üçgen elde ettik. Burada kalan dikdörtgen parçayı makas yardımıyla kesiyorum. Siz isterseniz elinizde kesebiliyorsanız kesebilirsiniz. Ben makasla daha rahat ettiğim için makas yardımıyla kesiyorum. Kaldırdım. Kağıdımı kaldırdım. <clears throat> Elimizde böyle bir görüntü oluştu. Şimdi ters taraftan tekrar bir üçgen olarak katlıyoruz kağıdımıza. Böyle bir görüntümüz var artık. Şimdi kağıdımızı bu halden ters çevirip dikdörtgen olacak şekilde iki eşit dikdörtgen halinde katlıyoruz. Aynı işlemi diğer taraf için de geçerli bir şekilde yapıyoruz. Katladığımız çizgilerin gözükmesi önemli. Böyle bir görüntü elde ettik. Şimdi ortasına parmağımı koyuyorum. Kenarlarından içe doğru katlıyorum. Bu şekilde. Kenarları eşit olacak şekilde kağıdımı katladım. Burası kapalı tarafı. Burası kağıdımın açık tarafı. Açık tarafından içe doğru katlıyorum.
Aynı işlemi size doğru çeviriyorum. Tekrar gösteriyorum. Bu tarafı için de yapıyoruz. Bu taraf için de katladım. Aynı işlemi arka tarafı için de yapıyorum. Yine ağzı açık tarafından katlıyorum içe doğru. Tekrar bu taraftan katlıyorum. Elimizde dondurma külahına benzer bir şekil oluştu. Şimdi şeklimizi tekrar şu uçta kalan üçgen parçayı geriye doğru katladım. Böyle bir üçgen elde ettim. Tekrar kağıdımı açıyorum. Diğer taraftan da açtım. Size doğru yapıyorum. Ucu açık kısımdan şuradaki çizgiye göre içe doğru katlıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de gerçekleştiriyorum. Tekrar öbür tarafı için de yine burada bir çizgimiz var. Çizgilerimiz. İçe doğru açtım tekrardan. Burayı içe doğru katladım. Burayı da içe doğru katlıyorum. Tekrar dondurma <laughs> külahına benzeyen bir görüntü elde ettim. Şimdi yapmanız gereken şu kısmı yukarı, bu kısmı da yukarı katladım. Böyle bir görüntü elde ettim. Bunun iç tarafında üçgen kısmı, bu tarafı açık kısmı. Ben şöyle yapıyorum. Üçgen kısmı aşağıda kalacak şekilde şu açık bacak olan kısımlardan içe doğru katlıyorum. Tekrar gösteriyorum. Şu açık taraflardan katlıyorum. Aynı işlemi diğer taraftan yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Açık olan tarafları içe doğru katlıyorum. Tekrar bu taraftan da açık olan tarafı katladım. Böyle bir görüntü elde ettim. Şöyle açtığımızda gövde kısmını görebilirsiniz. Bunlar kanat olacak. Öncelikle bu tarafa doğru bir tarafını açıyorum. Şu parçayı, boyun kısmını buradan getireceğim. Şurası düz olacak şekilde yukarıya aldım. Aynı işlemi bu sefer tekrardan bu taraftan düz olacak şekilde bu parçayı şuradan alttan gösterdim. Tekrar içe doğru katlıyorum. Kanatlarımı yanlara doğru indiriyorum. Kuyruk kısmımı Açıyorum. Kafa kısmını içe doğru katlayıp kuyruk kısmında biraz problem var. Orayı da düzelttim. Turna kuşumu ortaya çıkartıyorum. Bu benim yaptığım turna kuşum. Bugünlük çalışmamız bu kadar. Okulun açıldığı ilk gün turna kuşlarınızı yanıma bekliyorum.